Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ders kitabımızdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi etkinlik on üç, ondalık gösterimlerle bölme işlemi. Bir zeytinyağı fabrikasında teneke kutulardaki zeytinyağları şişelere doldurulacaktır. Bu fabrikada çalışan Hasan Bey bir tenekedeki on beş litre zeytinyağını sıfır virgül beş litrelik şişelere, başka bir tenekedeki yirmi litre zeytinyağını ise bir virgül yirmi beş litrelik şişelere doldurmak istiyor. Hemen geçelim. Bu iş için kaç adet sıfır virgül beş ve bir virgül yirmi beş litrelik şişeye ihtiyaç olduğunu nasıl bulabileceğinizi açıklayınız. Arkadaşlar mantık şu. Öğrenci arkadaşlarımız virgül görünce birazcık kafası karışabiliyor. Ama şöyle düşünürseniz çok rahat yaparsınız. Bizim on beş litrelik bir zeytinyağımız var. Bunu sıfır virgül beş değil de üç litrelik şişelere ayırsaydım. Kaç şişe lazım bulmak için on beşi üçe bölerdik. beş tane şişe lazım derdik. Yani arkadaşlar nasıl bulmamız gerekiyor bizim şişe sayısını? Bölme işlemi yaparak bulmamız gerekiyor. Hemen ne diyeceğiz? Bölme işlemi yardımıyla bulabiliriz. İşlemi yardımı ile bulabiliriz. Hemen on beşi sıfır virgül beşe bölersek ne kadar şişe ihtiyacımız olduğunu buluruz. Diğeri yirmi litreydi. yirmiyi bir virgül yirmi beşe bölersek yine kaç tane şişeye ihtiyacımız var bunu buluruz. Geçelim. Gülsevim öğretmenin öğrencilerine sorduğu bu problemi inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bu iş için kaç adet sıfır virgül beş litrelik şişeye ihtiyaç olduğunu ondalık gösterimi verilen sayıyı kesre dönüştürerek bulabilir misiniz? Tabii ki de arkadaşlar bulabiliriz. Öncelikle işlemimizi yapalım. Ne demiştik? on beşi sıfır virgül beşe bölmemiz lazım demiştik. Ve biz buradaki sıfır virgül beşi kesre dönüştürebiliyoruz. Hemen yazıyorum arkadaşlar bakın. on beşi. Tabii ki on beş dediğimizde on beş bölü birdir biliyorsunuz. sıfır virgül beş dediğimde beş bölü ondur. Şimdi bu bölme işlemini yapmayı öğrenmiştik zaten. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Payda eşitliyorduk. Şurayı onla genişletirsek on kere on beş yüz elli, on kere bir on bölü beş bölü on. Şimdi paydalar eşit olduğu için direkt bölüyorduk. yüz elliyi beşe böldüğümüz zaman otuz, onu ona böldüğümüz zaman bir, otuz bölü bir de otuz tane şişe yapar. Bakın arkadaşlar hesaplamış olduk. Geçelim B'ye.
Bu iş için kaç adet bir virgül yirmi beş litrelik şişeye ihtiyaç olduğunu ondalık gösterimi verilen sayıyı kesre dönüştürerek bula-, bulabilir misiniz? Fikirlerinizi nedenleriyle yazıp arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Hatırlarsanız yirmi litrelik kısmı bir virgül yirmi beşlik şişelere ayırıyordu. Hemen şöyle yirmi bölü bir virgül yirmi beş şeklinde yazdım. Ondalık gösterimlerle henüz bölmeyi bilmediğimiz için bizi bunları kesre dönüştürmemizi istemiş. Hemen yirmi dediğimiz yirmi bölü birdir. bir virgül yirmi beş dediğimizde yüz yirmi beş bölü yüzdür. Payda eşitleyeceğiz yine bölme yapmak için. Şurayı yüz ile genişletirsem yüz ile yirmiyi çarptık. iki bin yaptı. yüz ile biri çarptık. yüz bölü. Diğeri de yüz yirmi beş bölü yüzdü. Bakın arkadaşlar payda yine eşit oldu. O zaman direkt bölebiliriz. iki bini yüz yirmi beşe böldüğümüz zaman on altı, yüzü yüze böldüğümüz zaman bir, on altı bölü bir yani on altı şişe gerekiyormuş. Geçelim diğer sayfamıza. Yukarıda yüzlük kartlarla yapılan modellemeleri inceleyiniz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Arkadaşlar yüzlük kartlara artık alıştık. Paydamız yüz. Kaç tane var pembe? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Bir sırada on olduğu için böyle sayabilirsiniz. yüzde altmış, o da sıfır virgül altmış. Diğerine bakalım. Yine yüzlük tablo olduğu için yüz yazdık. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli üç, elli altı, elli dokuz, altmış iki. Bu da neye eşit arkadaşlar? sıfır virgül altmış iki eşit. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demişti. Birinci modelde verilen ondalık gösterim sıfır virgül on beşe bölünürse işlem sonucunun kaç olacağını bölünen ve böleni genişletip doğal sayı elde ederek bulabilir misiniz? Bulabiliriz arkadaşlar. Göstereceğim onu da. Şimdi bir bölme işlemi dediğimiz için şöyle kesir çizgisini çizdim. Biliyorsunuz kesir çizgisi de bölme anlamı taşıyor. sıfır virgül altmışı birinci modelde çünkü sıfır virgül altmış bulduk. sıfır virgül on beşe böleceğiz. Biraz önce yaptığımız gibi de yapabilirsiniz aslında. Kesre çevirerek de yapabilirsiniz ama burada genişletip diyor. Genişletmek demek ne demek arkadaşlar? Hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarpmak demek. Hangi sayıyla genişletmemiz lazım? Unutmuyorsunuz ya onla ya yüzle ya da binle genişletmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar kesirimize baktık. Virgülden sonra iki basamak olduğu için yüzle genişletelim. Sayımız virgülden kurtulsun. Hemen şurayı yüzle genişletiyorum. Yüzde sıfır virgül altmışı çarpacağız. Sonra yüzle sıfır virgül on beşi çarpacağız. Bir önceki dersimizde kısa yoldan çarpmanın nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Bir sayı yüzde çarpıldığı zaman virgülü iki basamak sağa kaydırıyorduk. Bakın iki basamak kaydırdım, altmış oldu. Aynı şekilde bakın yüzde çarptığım zaman bir iki basamak sağa kaydı, on beş oldu. Bizden istediği gibi bakın bölünen ve böleni, pay ve paydayı genişlettik. Sonuçta bir doğal sayı bulduk. Şimdi bu doğal sayıları böldüğümüz zaman da altmışın içinde on beş dört kere var deyip cevabı bulacağız. Geçelim B'ye. İkinci modelde verilen ondalık gösterim sıfır virgül on beşe bölünürse işlem sonucunu ondalık gösterimleri kesre dönüştürerek bulabilir misiniz? Fikirlerinizi nedenleriyle yazıp arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Bakalım arkadaşlar. İkinci modeldeki sıfır virgül altmış iki idi. Bunu sıfır virgül on beşe böleceğiz. Yine yüzde genişletelim. Çünkü virgülden sonra bakın iki basamak var. Yüzde genişletirsek virgülden kurtulurlar. Kesir çizgisini çizdim. yüz çarpı sıfır virgül altmış iki. Burası da yüz çarpı sıfır virgül on beş. Yüzde sıfır altmış ikiyi çarptığımız zaman virgül iki basamak sağa kayar, altmış iki olur. Yüzde sıfır on beş çarptığımız zaman biraz önce de yapmıştık on beş. Arkadaşlar altmış iki bölü on beş bizim cevabımız olur. Bunu tam bölünmediği için buradaki gibi yapamıyoruz. Geçelim C'ye. Birinci modelde verilen ondalık gösterim sıfır virgül sıfır beşe bölünürse işlem sonucunu bölünen ve böleni genişletip doğal sayı elde ederek bulabilir misiniz? Aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Birinci sayımız, birinci modelimiz sıfır virgül altmıştı. Bunu sıfır virgül sıfır beşe bölmemizi istiyor. Bakın yine virgülden sonra iki basamak olduğu için yüzde genişletiyorum. Hızlı yapayım bundan sonrasını. Yüzde sıfır virgül altmışı çarpınca altmış. Yüzde sıfır virgül sıfır beş çarptığım zaman sıfır beş yani beş. altmışı beşe böldüğümüz zaman da cevap on iki olacak. Ç'ye bakalım. İkinci modelde verilen ondalık gösterim sıfır virgül sıfır beşe bölünürse işlem sonucunun kaç olacağını bölünen ve böleni genişletip doğal sayı elde ederek bulabilir misiniz? Fikirlerinizi nedenleriyle yazıp arkadaşlarınızla tartışınız. Bakalım arkadaşlar, kesir çizgimi çizdim. İkinci modelim sıfır virgül altmış iki idi. sıfır virgül sıfır beşe böleceğiz. Yine yüzde genişletiyorum. Virgüllü bir sayıyı yüzde çarpmak demek, virgülü iki basamak sağa kaydırmak demek. Hemen altmış iki yazdım. Yüzde sıfır virgül sıfır beş çarpınca da sıfır beş yani beş oldu. Bakın altmış iki beşe tam bölünmez arkadaşlar. Tam bölünmediği zaman ister böyle kesir olarak bırakın, isterseniz de ondalık gösterime çevirebilirsiniz. Ondalık gösterime çevirdiğimizde de on iki virgül dört yapacaktır. Hatırlayın şurayı iki ile genişletip paydayı on yapıp ondalık gösterime çevirebiliyoruz. Geçelim.
Ondalık gösterimlerle bölme işlemi yapılırken ilk yolumuz ilk yaptığımız örnekler arkadaşlar. Ya bize verilen ondalık gösterimleri önce kesire çevireceğiz. Sonra kesirlerle bölme yapacağız. Ya da en son yaptığımız on, yüz, binle genişletip bakın genişletmiş yüzde, sonra doğal sayı elde etmiş, sonra da bölüp cevabını bulmuş. İki yöntemden birini uygulayacağız. Örneklere geçelim. Burak marketten aldığı üç virgül beş litre süt için yüz elli yedi virgül beş T L ödüyor. Buna göre sütün litre fiyatının kaç T L olduğunu bulunuz. Şunun gibi arkadaşlar soru. üç litre süte sallayalım on beş T L para ödeseydi bir litre süt kaç T L'ye gelirdi? Bulmak için ne yapardık? on beşi üçe bölerdik. Onun gibi. Burada da yüz elli yedi virgül beş T L'yi üç virgül beşe böleceğiz. İster birinci yöntemden yapın, ister ikinci yöntemden yapın. Ben bu soru için ikinci yöntemden yapmanın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hemen bakın. Virgülden sonra birer basamak var. O zaman on ile genişletiyoruz. yüz elli yedi virgül beşi on ile çarptığım zaman bin beş yüz yetmiş beş bölü üç virgül beşi on ile çarptığımız zaman otuz beş. Şu işlemi yaptığım zaman sonuç çıkacak arkadaşlar ki bunu zihinden yapmanıza da gerek yok. Hemen şöyle bir köşede bin beş yüz yetmiş beşi otuz beşe bölersiniz. birin içinde yok. on beşin içinde yok. yüz elli yedinin içerisinde otuz beş dört kere. dört ile otuz beşi çarptık. kırk çıkardık. yedi, bir, sıfır. yüz yetmiş beşin içinde otuz beşte beş kere. beş kere otuz beş yüz yetmiş beş. Çıkarırsak sıfır, sıfır, sıfır. Bakın arkadaşlar bölme işleminin cevabı kırk beş oldu. Bunları kesirleri çevirip de bölseniz yine aynı cevap çıkardı arkadaşlar. Geçelim problem yirmi dokuza. Bir marketteki iki çuvaldan birinde kırk sekiz virgül dört kilogram pirinç, diğerinde ise altmış altı kilogram bulgur vardır. Bu çuvallardaki pirinç ve bulgurlar birbirine karıştırılmadan pirincin tamamı bir virgül bir kilogramlık, bulgurun tamamı ise bir virgül iki kilogramlık paketlere konularak satılacaktır. Hemen arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Pirinci bir virgül birlik çuvallara bölüyor. Bulguru ise bir virgül ikilik çuvallara bölüyor. Bir paket pirinç yüz elli T L'den, bir paket bulgur ise yüz otuz T L'den satılacağına göre pirinç ve bulgurun tamamı satıldığında elde edilecek gelirin kaç T L olduğunu bulunuz. Öncelikle arkadaşlar ne kadar paketimiz var bunu bulalım. Pirinç için kırk sekiz virgül dördü bir virgül bire böleceğiz. onla genişletiyorum. Bakın virgülden sonra çünkü bir basamak var. onla genişlettiğim zaman kırk sekiz virgül dört çarpı on dört yüz seksen dört bölü bir virgül bir onla çarparsak on bir. Şimdi bunu böleceğiz arkadaşlar. Şurada bölelim. dört yüz seksen dört bölü on bir dedik. kırk sekizin içinde dört kere kırk dört yapar. dördü indirdim. Bakın yine dört kere. Çıkardım. sıfır sıfır. kırk dört paket pirinç. Şimdi bulgur için altmış altıyı bir virgül ikiye böleceğiz. Yine on ile genişletiyorum. altmış altıyı on ile çarparsak altı yüz altmış. bir virgül ikiyi on ile çarparsak on iki. altı yüz altmışı on ikiye böldüğümüz zaman bulguru da bulmuş olacağız. Hemen bölelim. altı yüz altmış bölü on iki dedim. altmış altının içinde beş kere altmış yapar. Çıkardım altı sıfır. sıfırı indirdim. altmışın içerisinde beş kere sıfır sıfır. elli beş paket bulgur var. Şimdi fiyatlarını hesaplayalım. Bir paket pirinç yüz elli ise kırk dört paketi bulmak için yüz elli ile kırk dört çarpılır. sıfır sıfır altı. Burası da dokuz yüz. Toplarsak sıfır sıfır altı dokuz. dokuz bin altı yüz T L buradan geldi. Aynı şekilde bir paket yüz otuz T L idi. yüz otuz ile elli beşi çarparsak sıfır beş altı. Yine aynı şekilde sıfır beş altı toplarsak arkadaşlar sıfır beş bir yedi. yedi bin yüz elli T L de buradan geldi. Toplamı soruyordu. Bakın tamamı satıldığında elde edilecek geliri diyordu. dokuz bin altı yüz ile yedi bin yüz elliyi toplarsak sıfır beş yedi on altı, on altı bin yedi yüz elli T L para kazanacaklarmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızda bulunan ondalık gösterimlerle bölme konusunu işledik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videoda öğrendikleriniz sayesinde hem derslerinizde hem de gireceğiniz sınavlarda çok çok başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.